Okuyan goriller.
Evet Onay. Son seksen sayıdır Batman okumuyorsun dediler.
doksan falan da olabilir.
<laughs> Rebirth'in ilk üç sayısını okudum.
Yani evet, evet, şu an kaçıncı sayıda olduğunu bilmiyorum, o yüzden net sayı veremiyorum.
yüz, yüz bir, yüz çıktı. yüz bir çıktı mı bilmiyorum. yüz de diyelim.
doksan.
<laughs> doksan dokuz. Tamam. Bunun üstüne ben diyorum ki madem D C'den konuşalım biraz.
Hı, konuşalım.
Özellikle güncel gelecek yakın zaman seni ilgilendiren, ilgilendirmeyen D C'den konuşalım.
Tamam. Az ilgilendirdiği için sen daha çok konuş.
Ben daha çok konuşayım, sen yorum yap, beni destekle. Evet, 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 evet Berkay'cığım.
Tamam, olur. Olur. Çok çok mantıklı.
Tamam şimdi D C şey çıkarıyor. İki aylık galiba ufak bir event yapıyor Future State ismi altında.
Aynen.
Gördün. Bütün kahramanların farklı tasarımlar, farklı karakterler, farklı kişilikleri var.
Gördüm. Gördüm.
Ben çok orada şeyim yok. Bu, bu konuda biraz sana güvenmek zorundayım. Ben hani çizgi roman siparişini verdiğim, tıklı, tıkladığım ana kadar çok açıkçası umursamıyorum olan şeyleri. Ben çok fikrim yok.
Hı hı.
Birkaç sene geleceği D C'nin, değil mi? Diyor muyuz?
Öyle tahmin ediyorum.
Future diyor diyorsun.
Evet evet. Yani
Ve karakterler değişmiş mi?
ya değişmiş mi bilmiyorum. Birkaçı değişmiş ama hepsi değişmedi galiba.
Tamam. Tamam.
Batman hala Batman.
Mi? Hayır oğlum değil işte, maske, maskesi var.
Değil mi? Kim?
Lucius Fox'un çocuklarından biri. Büyük ihtimalle Batwing olmayan oğlan çocuğu Lucius Fox'un.
Öyle mi?
İşte öyle diyorlar.
Diyorlar. Yani şey işte gereksiz diyeceğim ama yani gereksiz bir atılım.
Ben şöyle hayal ediyorum. Şimdi geçen geçen sene geçen sene falan şey muhabbeti vardı. İşte D C beş G yapacak. İşte karakterleri gençleştirecek, siyahileştirebildiklerini siyahileştirecek, işte etnikleştirebildiklerini etnik, etnikleştirecek gibi bir muhabbet vardı.
Hı hı.
Daha sonra işte bu editör değişiklikleri oldu. İşte şu ana kadarki giden hani büyük başlıkları satılmamaya başladı falan filan derken politika değişikliğine gittiler ve o beş G olarak benim kafamda hani para verip yaptırdıkları tasarımlar, para verip yaptırdıkları, yazdırdıkları hikayeler kullanmamaya karar verdiler.
Evet. Hı hı. Tamam.
Ama ve lakin parasını da ver, o kadar da kullanmamak olmaz diyerekten işte, işte yani kısa bir sürede işte iki aylık, üç aylık bir Future State diye hani bir kitap yapıp, kitap değil de bir hani event yapıp
Birkaçını kullanalım mı oldu? Hayır, ben şey, şey gibi geldi aklıma mesela. Future State yaptılar, eventi başlattılar.
tamam.
Event'in sonunda yine o yani Lucius Fox'un oğullarından biri devam edecek ana Batman olarak falan gibi.
Ama gelecekte geçmiyor mu?
Bilmiyorum, ana seri olarak devam edecekmiş gibi geldi bana.
Ya Batman
Hani Rebirth defterini kapatacağız ve yeni döneme geçiş yapacağız böylece falan gibi.
Ya ben çok inanmıyorum Bruce Wayne'i arkada bırakıp bir Batman yapabileceğine kimsenin, D C'nin.
Hı hı.
Yapmazlar gibi geliyor Bruce. Yani kimse almaz Batman.
En azından yapmamalılar ama
Ya bence şey çok absürt geliyor bana. Yani hani ne bileyim bu kadar Robin varken
Lucius Fox'un oğlu ne alaka?
ya evet hani Damian sanki ona yedirmezmiş gibi geliyor yani.
Plus diyelim. Biz ona yedi artı diyoruz.
Evet yani
Kendisi Batman olmayacaksa ki bence hiçbir Robin Batman olabilecek bir haddi yok.
evet.
Yani başkası ya Damian çok havalı çünkü ama yani hani ihtiyacı yok.
Damian'ın hiç yok.
Hakikaten şirketin başına geçer ve birilerine
Olgunluk olarak da hiçbir zaman o seviyede olmayacak gibi geliyor yani Damian.
bana çok havalı geliyor. Ben Damian çok tam kafamda şey benim işte büyüdü.
Havalı havalı çok havalı da aksi bir insan ya yani sonuç olarak.
Abi aksine şey olacak işte ya, hakikaten. İşte Wayne şirketlerinin başına geçecek ve yani akşamları birilerini dövmeyecek, hakikaten birilerini döverek iş yapacak bir kişi şeyi var. Yani Batman kostümünü giymeye yani suratını saklamaya ihtiyaç duymayacak bir kibirde ve açıkçası bunu biraz hak eden bir kalitede gibi geliyor bana Damian.
Ha, ha evet evet.
Ben Damian'ı çok seviyorum.
Hı hı.
Neyse yani evet. O yüzden hani insanların yani, yani bütün Robin'lerin çok fazla sev- seven insanı var. Yani Dick Grayson'ı seven bir absürt bir kitle var.
Var.
Ben çok seviyorum Dick Grayson'ı da işte ne bileyim Tim Drake'i seven var. Jason Todd'u seven var.
Hı hı.
Damian Wayne'i çok fazla seven yok anladığım ben seviyorum. Yani Robin seven insanlar bunu işte bu tepki gösterecektir gibi tahmin ediyorum.
Evet.
Batman nasıl ki hiç dediğim gibi hiçbiri Batman olmamalı ama Batman nasıl Robin'lerden biri olmaz der ve D C bunu bu eleştiriyi kaldıramaz gibi geliyor.
Yani şeyi tamam da mesela bu Future State eventi ana evrenle bağlantılı bir event. Yanlış mı?
İşte de, gelecek hani. Teorik olarak ana evren mi bilmiyorum da.
Ama işte yani o dört çıkan dört sayılık iki sayılık neyse şeylerden sonra tekrar nasıl normalde nasıl bir bağlantı olabilir ki?
Oğlum gelecekti işte. Bas git diyecek. kırk sene sonrasını anlatıyoruz. yirmi sene, kırk sene çok oldu da. Anladın mı?
Ve sonra yirmi sene sonra D C bu seriye devam edecek mi Lucius Fox'la?
Ya bunun planını ya D C'nin veya herhangi birinin yirmi sene sonranın planını yaptığını sanmıyorum.
Yani işte onu ya yani.
Etmezler büyük ihtimalle.
Evet, D C kesin yapmıyordur da.
Ya iki bin kırkta beyler laf ağızdan bir kere çıktı. Lucius Fox'un oğlu Batman olacak, son bir senemiz kaldı demeyeceklerdir.
Evet yani hemen yeni bir Rebirth falan.
<laughs> Aynen aynen.
Reborn falan yapın hemen bir şey diye.
Kapatırlar defteri. Sanmıyorum.
Mail atacak işte herkese.
Değil mi? Bu kadar kaliteli iş yaptıklarını, bu kadar düşünceli, bu kadar planlı iş yaptıklarını sanmıyorum ki ben bu arada hani yeni bir Batman'e falan da çok varım yani de.
Ya bilmiyorum şey durduk yere siyahileştirmek çok mantıklı gelmiyor sadece.
Ya başka türlü nasıl siyahileştireceksin ki?
Abi oğlu var adamın kaç tane yani.
Ya evet. Ama yani ne bileyim Flash'ı siyahi yapsa da aynı bok olacak yani. Wonder Woman'ı siyahi adam yapsa ne yapacak?
Adam yapması biraz tam ters yola girmek olur ama <laughs> transseksüel olsun abi.
Evet, o çok şey oldu. Kafam karıştı.
Tamam, Wonder Woman siyahi transseksüel bir adam. İnanılmaz bu arada. Çok iyi fikir.
Abi çok main karakterler ya. Çok kökeni olan karakterler için bunu yapmak çok okuyucu çok tetikleyecek bir şey.
Abi okuyucu iyisini okumuyor çünkü. Yeni bir havalı karakter yapınca en son işte iki binlerin başında Kamala Khan falan geldi ve kaldı yani. Ondan sonrakilerin hiçbiri tutmadı.
Evet.
Amerika falan da fena değil. Ben çok seviyorum ama yine tuttu diyemem Amerika'yı da. Amerika Chavez hanım.
Hı hı.
Ya o, o şekilde tutmuyor. Çok zor. Okumuyor çünkü ana kitle. O yüzden Batman'i siyahi yapmak çok mantıklı.
Yani o zaman şey uğraşmaya gerek var mı böyle şeyle tutmuyorsa? İyi, elinde var zaten milyon tane gündemde karakter.
Tamam.
Daha iyi hikayelerle, kurgularla ne bileyim oturun masaya işte daha iyi eventler planlayın abi.
Kesinlikle. Ya ben de şey çok inanıyorum. Herhangi bir Evet, evet ya herhangi bir karakteri işte boktan sıfırdan hani yan siyahi, etnik, zenci, transseksüel neyse hani bir karakter yapıp çok iyi bir yazara verse ben zaten okursun.
Ha, yönetimi tartışmıyoruz değil mi zaten? Okey. Hı hı.
Ya mesela ben şey okumuyorum, Far Sector'ı okumuyorum ama herkes çok iyi diyor. Veya şey adını hatırlamıyorum yine bir tane daha neydi onun adı ya?
Hmm.
Action Comics'e falan da geldi. Siyahi bir kadının kız vardı yine. Genç bir kadın. Adını hatırlamıyorum yani. O da o falan geldi.
Ama işte yani mesela sırf yani sırf siyahi karakter sok- sokmak için Batwing mesela.
Güzel deniyor ama kimse almıyor onu. Tamam.
Abi niye siyahi karakter sok? Niye yan çar Batman sokuyorsun ki? Yani yeni bir karakter, yeni bir planlama yap.
Oğlum Batman'den başka bir şey okumuyorsunuz. Ne yapsın adamlar?
Ya ben Batman de okumuyorum bak şimdi olmadı.
<laughs> Ne yapsın?
doksan sayıdır okumuyorum oğlum ben işte.
<laughs> Ya işte evet ama okunmuyor çünkü. Maalesef. D C çok D C ona çok hızlı tepki veriyor işte yani sıkıntı o.
Superman'de de yaptılar değil mi? Siyahi bir karakter Superman vardı sanki.
Yani yaptılar gibi demem.
Mavi kıyafetli. Mavi beyazımsı bir kıyafeti vardı.
Amerikan başkanı olan Superman diyorsun.
Ben hiç hatırlamıyorum ki.
Var. Alternatif evrende var. İşte doksanlarda falan şey var.
Ha alternatif.
Steel var. Hala var yani.
Ha evet galiba o da olur. Bilmem.
Shaquille O'Neal filminde falan oynamıştı hatta.
Harbi mi?
Ha. Shaquille O'Neal bayağı bir o ara fantastik filmde oynadı. Bir tane cinli falan da filmi vardı.
Allah Allah.
Evet evet. Havalı adamdı. Bir adamın bir ara hani iri kaslı bir tek o varmış demek ki piyasada. Ve zenci o varmış bir tek piyasada.
Ama o kadar irisi lazımsa hakikaten alternatif yok muhtemelen.
Siyahi. Bulamazsın. <laughs> Bulamazsın. Kim o kim bulacak?
Evet yani.
Bir de işte şey var. Geçen geçen gibi on yıl oluyor. Ölen Kingpin oynayan adam var.
Kingpin'i oynayan Yeşil Yol abi.
John Coffey oynayan. Evet evet. Neyse şeyim o yani hani işte mesela D C Black Label yapacağız dedi işte Vertigo'yu kapattıktan sonra veya kapatma kararını aldıktan sonra tam hatırlamıyorum.
Aynen.
İşte sert olacak. Yetiş, yani yetişkinleri orada olacak işte hani gençleri de sonra işte Wonder Comics falan yaptılar. Oraya yönlendirecekler falan.
Aynen.
Ama sonra Batman pipisi gördük ve ya o serinin hani işte şeyin Lanet'in Batman Damned'in ikinci sayısından itibaren korkunç bir şekilde sansür uygulamaya başladılar.
Evet. Ve Black Label etiketinin bir manası kalmadı.
Hiçbir manası kalmadı ve hani insanlar bir şeye olumsuz tepki verdiği anda Abi satamayacağız herhalde. İnanılmaz büyük bir korkuyla çok hızlı vazgeçiyorlar.
Daha çok satmadılar mı yani? Onu da anlamış değilim.
Yani işte bilmiyorum. Neye tepki verdiklerini çözemiyorum. Çok satmıştır.
Geri toplatılmasaydı Batman'in pipisi için alabilirdim mesela yani.
Çok iyi ve bende var ve hakikaten yani satmam ama Batman pipisini bir daha nerede göreceğim?
Ha. Nerede göreceksin abi?
Göremem. Çok iyi sayı gibi.
Evet.
Yani ya şey falan diyebiliyorum işte atıyorum. Aa, Azzarello diyeceğim ya. Azzarello değil. Bermejo'nun falan şeyi vardı sanki. Hangisi zaman Azzarello olabilir de. Hani sansüre uğradık ben bir şey işte lanet işte Damned'in ikinci sayısında bunu bunu yapacaktım falan bir sürü açıklamaları var D C'ye karşı.
Hı hı.
Yaptığınız işe koyayım falan tarzı işte paylaşımları vardı mesela. Hani bir seri insan tepki verdiği ikinci sayısında hazır, hatta ya büyük ihtimal senaryosu çiziminde büyük bir kısmı hazır bir anında tepki verebiliyorlarsa hakikaten çok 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 büyük bir şey korkusu olması lazım yani. Batacağız ve yani satmayacak ve insanlar bizden vazgeçecek.
Ya D C bir noktaya kadar en büyük sevilme nedeni Marvel'dan çok daha karanlık olmasıydı.
Evet.
Ve yavaş yavaş ışık açmaya başladılar yani. Bunun kendilerinin yakında Superman ve Batman dışında satabilecekleri herhangi bir seri olduğunu düşünmüyorum.
Kalmayacak. Yani
Yani hele ki hiçbir limitli seriyi de satamayacaklar galiba bir noktada.
işte yani yan karakter yapıp yani sürekli şey yaptıkça işte yani belli bir kitlen var. O kitleyi oynayıp ve haliyle o kitle de yani ya büyüyerek ya işte başka bir kitap alarak ya image alarak ya bir şey yaparak o kitle illaki daralıyor.
Hı hı.
Yani sen yeni bir şeyler yapmayıp veya yaptığında arkasında durmayıp direkt hani tepki verirsen o elindeki kitleyi kaybetmeyeyim diye çok büyüme şansları yok.
Evet. Yok.
İşte yani şey onu diyorum yani Black Label hakikaten çok iyiydi bence. Çok iyi fikirdi. Ama mesela şimdi
Heyecan, heyecanlıydı insanlar açıklanınca.
çok heyecanlı. Boyu büyüktü. İşte karanlık bir şeyler yapacaklar ki hakikaten senin dediğin gibi insanların D C'den biraz öyle bir beklentisi var.
Evet.
Yetişkin içeriği burada vereceğiz. Yani Vertigo'yu kapattık ama Black Label'ımız var. Bakın dediler.
Aynen.
Ama mesela şu anda Black Label var. Eyvallah. Mesela Hellblazer Black Label olarak çıkıyor. Black Label'dan çıkıyor ama bir şey yok yani işte o büyük boy. Yani Black Label'ı böyle yapacağız şeylerin hiçbiri yok.
Evet evet. Ve yeterince sert de değil.
Ya yazım olarak çok iyi.
Hellblazer, Hellblazer hikaye olarak falan iyidir tamam da Hellblazer mesela yani arada en azından üç dört sayılık e, çıkacak serilerde Hellblazer'ın acayip hard bir şey olması gerekiyordu gibi geliyor.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim. İnanılmaz. İnanılmaz. Ama yani işte onu zaten hani
Daha daha sert yani.
onu yapamayacaklarını zaten çok net gördüler yani.
İşte
İşte Pipi de Batman Pipisiyle beraber çok sert bir şey yapamayacaklarını gördüler.
tek bir pipiyle yamulttular yani.
Evet, evet, evet. Tek bir pipiyle hakikaten vazgeçtiler yani. Oysa ki bence çok mantıklı hakikaten de yani.
Kaldı ki basarken de gördünüz.
Yani <laughs> ya, bilincinde olmama şansın yok.
Yani hani ve insanların pipi gördükten sonra sert bir tepki verdiğini de açıkçası hatırlamıyorum ya.
Ben sanmıyorum yani. Aa demişlerdir en fazla. Yani kimse hani Black Label'a ya da adı Damned olan bir şeyi veya işte Türkçe lanet olan bir şeyi üç yaşındaki çocuğum herhalde bunu sever diye ağzı kanlı Batman olan kapakta bir şey alıp vermemiştir.
Evet evet. Evet abi yani.
Dedim yani korkunun çok büyük olması lazım. O yüzden evet ya Hellblaser'ı hakikaten büyük formatta ve Hellblazer gibi kitapları çoğaltaraktan neden büyümektense abi parasını verdik artık beş G için sanatçılara Future State yapalım diyorlar bilmiyorum. Kötü bir korkaklık. Ya umarım çok iyi olur. Her zaman aynı şeyi söylüyorum da. Ben D C'yi sevmem ama yani sevmememin sebebi bir ön yargı değil.
İşte umutlarımız her seferinde de yersiz çıkıyor ya yani.
Ya evet. Ya mesela ben şey hoşuma gitti. Wonder Woman'ın yeni biri olmak olması fikri benim hoşuma gidiyor yani.
Tamam işte o nasıl işlenecek? Ama belli ki kötü işlenecek falan.
Yani ne, bu kadar kısa bir şeyin çok iyi işlenme şansı zaten yok ya, anlıyor musun?
Ya işte o yüzden belki uzatırlar mı bir şey olur mu falan diye düşünmeye
Ya tutsa illaki bir tanesi kesinlikle bir şeyini yaparlar. Yani Future State'i event olarak uzatmasalar da, ki event diye mi geçiyor onu da bilmiyorum da. Future State bir fikir olarak uzatmasalar da işte o Wonder Woman'ın
alternatifleri bende geçen bir evet.
yani bir tane kitabını koy aynen. Sıkı bir kadın yazar, çizer var.
Ha.
Yürüsün gitsin oradan. Zor. Future State'ten tek beklentim şey şu anda işte yani. Bir iki promo şeyinde gördüm hatta tasarımların hepsini o yaptım ya, bayağı bir şey var. Anladığım kadarıyla galiba Dan Mora var bolca.
Galiba hepsini o yaptı ya. Evet.
Ki yani Dan Mora ilk nerede gördüm hatırlamıyorum. Tahminen böyle DeviantArt'ta falan gördüm ama hani hakikaten çok güzel çiziyor ya herif. Jorge Jimenez'e yakın demek istemem. Her şeyi Jimenez'in standardını belirlemiş gibi konuşmak istemem her bölümde ama hakikaten onda güzel renkli, renkli yani parlak renklendirmenin yakıştığı, hafif karikatürize dinamizmi iyi veren bir çizer olarak benim çok ilgimi çeken biri.
Tarzı benziyor. Tarzı benziyor. Evet evet.
İşte Once and Future'da da çok iyiydi.
Evet.
Türkçe basılan.
Evet evet.
Power Rangers çizdi herif. Power Rangers tuttu. Şimdi Power Rangers yazdırıp çizdirtiyorlar falan. Çizdiriyor hatırlamıyorum. Power Rangers'ı yazıyordu en azından.
Daha Dan Mora mı yazıyordu?
Yeni bir şeyde bir dahaki ay mı ne çıkacak? Yani bir şeyler hani sadece Power Rangers galiba adı. Onu Dan Mora yazacak.
Aa. Ve ve iyi bir sayı olursa kendi yazıp çizeceği çok fazla seri olabilecek gibi olabilir.
Çok iyi adam. İnanılmaz. İnanılmaz. Çoğu şeyde okursun. Mesela Ninja Kaplumbağalar falan yapsa. Ya da büyük bir şeyde Ninja Kaplumbağa, Nightwing yapsa mesela Dan Mora o kadar iyi okurum ki.
Evet, evet, evet.
O kadar iyi okurum ki. Üf. Onu bekliyorum. Ya Future State'ten şeyim o.
Ama işte sadece tasarım.
Ama ya üç yani çok fazla insan adını duyar diye tahmin ediyorum. Hele ki hepsini yaptıysa. Ve veya
Ya evet yani kendisi adına çok iyi bir adım olacağı kesin.
hmm.
Ve bu bağlamda daha önemli serilere verilecek falan gibi düşünürsek daha fazla Dan Mora görmek çok iyi olur.
Ya aynen, aynen. Çok iyi olur. Çok iyi olur. Tek artısı olur gibi hayal ediyorum Future State'in. Maalesef.
Gerçekten tek artı ama yani.
İnşallah olmaz ama evet olabilir. Gelecekte geçen bir D C hikayesi. Bir de yani karanlık karanlık nereye kadar bence.
Şey de düşünüyorum ya. Çünkü Virüs patlak vermiş ve satışlarının düştüğünü tahmin ediyorum her firmanın. Bu zamanda alınabilecek bir risk miydi bu gereksiz seri?
Biliyorum ya. Olabilir.
Ya da satışlar çok mu düştü? İyice mi düştü de bir atılım gerekti? Merak ediyorum onu.
Yani bence birkaç bir şey denediler işte ve olmadı. Yani şu anda D C yani işte tek sürekli aynı şey söylüyorum. İşte Black Label'da işte Bendis'i ve Bendis'le beraber Bendis'in yaz-, yazar ve çizer ahbaplarını kendisine çekerekten falan bir şeyler yapmaya çalıştılar.
Tamam.
Beklediklerini bulamadılar. Ve hani şu anda artık şeyleri iyice azaldı yani. Toleransları ve hareket payları gittikçe azalıyor. Kesinlikle kötü değerlendikleri için. Bence mesela şey çok iyi kitaptı. Atıyorum. Neydi? Superman's Pal Jimmy Olsen. Matt Fraction yazdı.
Hmm.
Steve Lieber çizdi. Ben seviyorum mesela. Çok iyi kitaptı.
Lois Lane de
Louisiana'nın birkaç sayı okudum. Beş sayı falan okudum. O çok iyiydi.
evet.
Çizeri kimdi hatırlamıyorum. Greg Rucka yazdı.
Perkins.
Perkins olması çok olası.
Mike Perkins galiba.
Yani çok iyiydi.
Evet.
Şey, şeyi bilmiyorum, o kadar göremiyorsun onu yani hani meh beklediğimizi bulamadık deyip mi vazgeçtiler yoksa hakikaten kimse okumadı mı? Hakikaten D C'nin daha bağnaz bir kitlesi mi var?
Şimdi kapaklara falan baktığımda da e, sanki şey yani çok uzun bir gelecekteki bir şey gibi.
Future State'i söylüyorsun.
Evet evet. Sanki şey gibi yani Tron Efsanesi falan diye bir film vardı. Her şey çok her şey çok renkli, her şey çok parlak.
Ha. Ha. Her şey çok ışık şeyinde, her şey ışık hızında.
Evet, evet. Her yer, her yer mor ve mavi falan.
Ha.
Sanki böyle seksen yıl sonra falanmış gibi hissettiren bir şey yok.
Ama değil gibi.
Evet, yirmi yıl sonra biz böyle oluruz diye bir plan yaparak daha iyi.
Ya işte yani şey iyi tutarsa yine kullanırız o karakterleri şeyiyle.
Evet evet.
Ki yani tekrardan. Maalesef.
Maalesef.
Yine güzel olabilir ya. Bir karakter güzel. Ben ama dediğim gibi Wonder Woman'a yükseldim.
Acaba o şeylerden birini Dan Mora çizecek mi? Artık limitli seriler neyse onlar.
Hakikaten bilmiyorum ben şeylerine bakmadım.
Ben hiçbir yazar çizeri görmedim abone olurken.
<laughs> İşte ben, ben sipariş vermedim çünkü görmedim ama
<laughs> Yazmıyordu yani. Bilgisi gitmemiş herhalde abone olduğum yerlerde.
ya varyantları falan paylaşırken şeylerini gördüm işte. Jean Bartel'in Wonder Woman varyantı falan ama şeyi görmedim hakikaten.
Hı hı. Ana yazar çizer görünmüyor.
Yazar çizere dair bir şey görmedim. Yoksa çok korkunç. Daha da korkunç yani.
Evet yani
Yapacağız ama son anda.
hepsini Bendis yazmış mesela, çok acayip.
Yazsın oğlum. Bendis kadar iyi yazar mı var ya? Var tabii de.
Eventleri de iyi. Eventleri de iyi. Bendis.
Ya iyi şans verirlerse. Mesela Superman'i ben hala çok seviyorum Bendis'i. Ne, kim ne kadar laf ederse etsin.
Reis'in çizdi mi?
Yani çoğunu çizmeye çalıştı. Herhalde yetişemedi ama evet reisin çizdiği.
Ya, detaylı çiziyor. Yetişememesi normal ara ara.
Normal.
Bence iyiydi. Yani çok şey olarak keyifsiz işte. Yalan olmasın. Sayı sayı okumak için çok keyifli bir çizgi roman değil. Ama uzaktan bakınca işte yani cilt olarak okusam ya da işte ne bileyim Omnibus'u çıksın Superman by Brian Michael Bendis and Ivan Reis falan da güzel güzel okurum.
Hmm. Anladım anladım. Hı hı.
Keyif de alırım. Aldım zaten. <laughs> O yüzden benim bir önemim yok da öyle yani hani verebilirler.
<laughs>
İyi bir yazar, iyi bir çizerle kesinlikle olabilecek bir şey ama korkuyorum işte. Dediğim ya şimdiye kadar birkaç hareket yapmayı denediler ki kendilerinden çok uzak olmayan hareketlerdi ama onu bile yapamadılar ve Future State'in iyi olma şansı kesinlikle çok zor.
Çok zor.
Çok zor.
Ve ondan sonra devam edecek serilerin de iyi olması çok zor gibi geliyor bana artık.
Ee, bundan sonra yani işte bu da diyorum yani sürekli bir şanslarını deniyorlar ve
Ya yazarlara da güvenmiyorlar. Bu ya Tom King ya Tom King bir şeyleri değiştirmeye çalıştı Batman serisinde bildiğim kadarıyla.
ya ben şeyi çok tartamıyorum. Hmm.
Ve demiş ki yüz sayılık bir planım var. Ve yüz sayının sonunda inanılmaz bir yere varacağım falan. Ya sekseninci sayıda dağıtmayı herif. yirmi sayı kalmış ve bir, bir sabret yani, ne olacak ki?
Yani işte
seksen sayı oğlum, seksen sayı normal bir sayı değil yani. seksen sayı getirmiş herif ve sonunu bağlaması için çok doğru bir insana da vermiyorsun James Tynion'a.
değil. Ya büyük ihtimalle şey de yapmadılar zaten yani. Yani bu, bu çok laf, bunu kim söylemişti onu da hatırlamıyorum. İşte Alfred öldü yani.
Hı hı.
Alfred'i öldürmeyecek şey. Öldükten sonra geri döndürecekmiş. Yani ölmemişti meğersem falan yapacakmıştı ama yaptırmamışlar gibi bir şey duydum. O tarz şeyler var. Mesela Heroes in Crisis herif alakasız bir şey yazacaktı. Tam izin vermediler. İşte psikolojik travma yaşayan süper kahramanlardan bir anda işte Batman, Superman ve Wonder Woman döven Harley Quinn'den başka bir şey kalmadı benim kafamda mesela.
Aynen, aynen. Evet. Yani de, bir şeyleri derinleştirmesine izin vermiyorlar galiba şu an yazarların.
Evet, evet, editör dokunuşları çok fazla diye tahmin ediyorum.
Yani işte bu kadar insan da işten çıkartıldıktan sonra hala aynılar mıdır? Merak ediyorum.
Onu bilmiyorum. Kim geldi mesela bir yerde başta?
Yani şu, şu an bu planlar daha iyi yapılabilir durumdadır artık ve e, işte Future State'le yeni bir başlangıç yapalım biz.
Çok iyi oldu. Evet.
Ve artık harbiden o işte gerek Tom King'e gerek diğer yazarlara güvenip bu daha derin hikayeler yazmalarına izin verelim
Evet yani, yani ellerinde kim var?
diyen şeyler gelmiştir belki yetkililer artık kimse.
Evet, ellerinde iyi yazar olarak kim kaldı bilmiyorum.
Tom King duruyor.
Benden mi kaçtınız?
Senden kaçıyoruz oğlum şu anda. Konuşuyoruz belli ki. <laughs> Şey bilmiyorum yani. Kim var ellerinde? Vardır da.
Vardır canım.
Kim var? Tom King.
Tom King var. Belki Bendis de Marvel'dan şey diye ayrılmış olabilir mi ya?
<laughs> Ne? Yeter artık.
Ya tamam, son yazdığım seriler çok iyi değildi ama şöyle gerçekten iyi bir planım var falan. Artık hiç, hiçbir şeyin izin çıkmayıp herifin. Ben gidiyorum abi falan diye.
Benim hayalimde şey yani sürekli
Azzarello da işte daha sert bir şey yazabilir artık.
hmm.
Falan filan.
Ya olabilir. Ya zaten bu arada şey değil. Sert
Yani en, en az yedi sekiz tane yazar var ellerinde be.
var.
Donny Cates falan şey yapsınlar, ayartmaya çalışsınlar. Gel Batman sesini ne yapıyorsan yap diye böyle falan.
Ya işte Batman'in de verme oğlum Donny Cates'e. Bat- Yan karakter ver, şeyini arttır.
Yani ne bileyim daha sert. Lobo'yu ver mesela. Lobo.
Lobo'yu ver, Lobo'yu ver kesinlikle.
Lobo da çok canavar bir şey yapar ya.
Lobo nerede? Lobo'yu ben, bence bu arada yani hani kimsenin hakkını yemek olmaz. Lobo'yu iyi yapmak yani aslında okuyucuyu tatmin etmek mesela Lobo'da çok kolay.
Evet. Beklenti de ona göre çünkü.
Best iş diyecek, birilerini öldürecek, uzayda uzaylılarla dövüşecek bir şey olacak.
Evet abi.
Çok çirkin anlattım ama yani bunu yapacak, bunu benim dediğim kadar <laughs> kalitesiz değil de çok iyi yazacak iyileri vardır.
Yani evet. Yani ve ve görüntüsü New elli ikideki gibi olmayacak.
Zaten yapmazlar artık bir daha da.
Evet abi yani. Jason Momoa görmek istiyorum ben çizgi romanda da.
Ya olur, olur.
Uzun saçlı, çok kaslı.
Abi anatomik olarak da fazla kaslı mümkünse.
Evet evet yani dev gibi bir herif.
Yapmayacaklar ama o yüzden.
Bir gün yapacaklardır ya.
Future State'te diyorsun.
Baktılar Batman Batman dışında hiçbir şey tutmuyor. Supergirl falan tutmuyor. Bu hard kötü birini öldürdüğünde canı sıkılmayan adamları o şey işte karanlık havayı korumak için tekrar denemek zorunda kalacaklar ve iyi bir şey çıkacak bir noktada gibi hissediyorum.
İş. İş. İnşallah.
Hedef iki bin yirmi üç yani.
<laughs> Hedef iki bin yirmi üç kısa bir hedef oldu ama hedef iki bin yirmi üç olur. Canım D C. Öyle yani.
Eskiden sevdiğim D C falan diye öyle.
D C niye, niye? Yani anlıyorum neden sevil-, sevilmesini de.
Yani bir noktada
Zor da bir kitlesi var. Bana hep şey gibi geliyor. Pardon lafını böldüm. Dinliyorum.
yani bir noktada şey falan çıkacak mı sence? İşte Bitmeyen Cadılar Bayramı, işte şey neydi o Superman?
Çok zor.
Rusya'ya düşen Red Son.
All Star. Ha, Red Son.
Bu tarz cins ama çok çok iyi hikayeler.
Zor işte yani bir şeyler yapmadan. Yeni birilerini kendilerine çekmeleri lazım. Yeni bir şeyler yapmayı göze almaları lazım. Ya da işte en kolayı kesinlikle yine şeydi yani işte alt, alt evren basacak başlık basıp Vertigo ya da Black Label olmasına gerek yok bunun da. Ya Red Son falan hepsi şey kültüründen gelmeyi kötü. Şey öyle değil yani bitmeyen Cadılar Bayramı değil tabii de. Hani Elseworlds diye bir şey yapıyorlardı. Alternatif falan.
Aynen, aynen, aynen.
İyi kötü oradan kalma bir şey D C için. Cadılar Bayramı'nda da hiç şans yok çünkü Batman artık hakikaten uzaya çıkan bir karakter oldu ve şeyi kalmadı yani. Çatılarda yürüyüp <laughs> etrafa bakınan, bir şeyin peşinde koşan bir adam değil artık. Onu nasıl döndürürler bilmiyorum.
Evet. Yani ne deniyordu ona? Street level olayı kalmadı ve hakikaten şeyle falan işte Brainiac'la falan da kapışmaya çalışıyor.
Evet evet değil kalmadı. Dark Detective. Evet evet yani. Ya şey ha pardon.
İşte Superman'e de vurmaya çalışıyor falan. Gereksiz hareketleri var.
Neyse şeyle onu yapmayı deneyecekler bakalım herhalde. Dark Detective de o galiba Future State'teki.
Evet evet. Yani O şey değil mi?
Pelerin olmayan bir şeyler yapan Batman.
Ee, Dan Mora'nın kapağı olan o muydu? Batman'in bağırarak yok.
Yakın çekim şöyle.
Batman'in yağmurda elini açıp bağırarak bir...
Öyle bir şey görmedim. Yakın çekim Dan Mora kapağı var. John Paul Leon var havalı bir şekilde çatıda yürüyen.
Onu görmedim.
O kadar benim bildiğim yok.
Ana kapak olması lazım. O zaman normal Batman olabilir bak, ben diyorum sana Lucius Fox'la alakası olmayabilir olayın.
Ya oğlum ağzı kapalı olan Batman siyah işte.
Eminsin.
Emin değilim de yani.
İşte değilsin abi yani.
Tabii ki de değilim.
Ben kapaklara baktım.
Niye? Oğlum herkesi değiştirdik, bir tek Bruce Wayne mi kaldı? Her şeyi değiştirirken Batman baki. yirmi yıl sonra da Bruce Wayne hala Batman.
Belki Bruce Wayne değildir.
E kim oğlum o zaman?
Damian çıksa ya çok güzel olur.
Ya Damian çıkmasın. Damian ben daha havalı bir şey olsun istiyorum.
Çıksın be Damian. İşte yüzü açık ya, yüzü açık olan Damian olsun mesela. Yüzü kapalı olan
Bruce Wayne olsun.
Lucius olsun, fark etmez o.
Ha. Tamam, hala Dark Detective için konuşuyorsun.
Evet evet, yüzü açık olan mesela Damian olsun, babasına benzemiş büyüyünce.
Olabilir. Yani olabilir. Damian'ı öyle bir yerde görmüyorum ama olur. Ben onu ya işte onu ver oğlum, ver o. Meksikalı biri olsun. Örümcek Adam iki bin doksan dokuz olsun. O. Benim hayalim o.
Ha.
Meksikalı bir herif. Bakınca promolarda beyaz suratlı olmasının çok bir sakıncası yok. Çok da bembeyaz değil sonuçta.
Evet evet.
Onu anlaması çok zor yani suratını görmeden.
Sonuç olarak umutlu değiliz.
Umutlu değiliz, heyecanlıyız.
Evet, Dan Mora için evet ve önümüzdeki yıllarda yapacağı şeyler için.
Dan Mora'yı seviyoruz. Aynen. Hey ya.
Belki de çok iyi bir yazardır be. Bu çok çok manyak bir şey olabilir ya.
Evet, Batman'e verseler abi sen yaz çiz.
Evet.
Yürü Dan Mora'cım deseler.
Ve iki ayda bir sayı olarak <laughs> nasıl yetiştirecek abi?
Ya ya canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Yanında da Bendis'i veriyoruz falan. Yani takılın siz.
Olur aslında. Şey gibi olsa iyi olur. İşte Greg Rucka Wonder Woman'da yapmıştı. Tek başına yapmıştı. Bir sayı bir hikaye, bir sayı bir hikaye. yirmi beşte birleştiler.
Aynen aynen aynen.
Çok iyi olurdu. Düşünmüyorlar işte böyle şey onlar. Senin benim gibi parlak değiller ya.
Biz, ya biz vizyonumuz var bizim.
Abi piyasanın içindeyiz ya.
Anlıyoruz bu işleri.
<laughs> Anlıyorum işte.
<laughs>
Jim Lee ne anlar? Popomuzu yesin. Öyle yani.
Hala oturmuş Twitch'te yayın yapıyor.
E ya, hep aynı şey çiziyor.
Git bir ofise bir git bak ne yapıyorlar.
E ya. <laughs> Adam.
<laughs> İnsan işinin peşinde bu kadar olmaz mı yani?
Abi adamın kaç tane ırkçılık yapmıyor? on tane falan çocuğu yok mu?
Var mı?
Varmış. Başı kapalı. Başı kapalı değil. Başı kalabalık diyecektim. Başı kapalıdır belki de. Öyle yani. Future State'i bekliyoruz. Gelecek çok yakın. Bam bam bam.
O zaman seriler çıktığında da şey yapıyor muyuz?
Çok kötü. <laughs> Puan, hızlı puanlama podcast'i.
Evet evet bir evet on beş saniyelik abi bunlar ne boktan seriler deyip kapatı konuyu.
<laughs> Kesin ben bir tanesini beğenirim. En, en dandik karakter kimse onu beğenirim ben büyük ihtimalle o yüzden. Birini beğeniriz ya, sorun yok.
İşte Power Girl falan beğeneceksin şimdi.
Power Girl güzel olur oğlum. Seksi olmayan bir Power Girl olsa çok iyi olur.
Öyleydi sanki ama.
Memesi açık. Ha, yeni Power Girl mü?
Ha.
Ben bilmiyorum.
Supergirl'e benzer daha cılız bir kızdı sanki.
Göreceğiz.
Hatırlamıyorum. Biz hatırlayınca tekrar çekeriz.
Hatırlayınca iki, bu bölüme ufak editler. Yalan tabii.
Aynen, aynen.
Öpüyorum. Güzel akşamlar.